Günaydın, Berlin'deyiz. Utanma, daha önce çıkmadın sanki. <laughs> Elif'in yanındayım. <laughs> Zaten tanıdığınız yüzler. Aa, Aleyna bakmıyor kameraya.
Dönemiyorum, saçım bozulacak diye.
Müzeler Adası'na geldik. S-Bahn diye yukarıdan giden raylı sistemi kullandık. Friedrichstrasse diye bir durakta indik. Müzeler Adası'nda toplam 5 tane müze bulunuyor. Bir tanesi yeni müze, bir tanesi eski müze, bir tanesi Bergama Müzesi, bir tanesi Ulusal Müze. Diğerinin adını şu anda hatırlayamıyorum. Birazdan hepsini göreceğiz. Hepsi için Museum Passport diye bir kart var. Öğrenci için 14,5, tam için de 30 olması gerekiyor. Böyle bir fiyat vererek hepsine ücretsiz girebiliyorsunuz. Şimdi göreceğiz. Biz Erasmus kartımızla almayı deneyeceğiz. Umarım Erasmus kartını öğrenci olarak kabul ederler. Deneyeceğiz. Birazdan görüşürüz. Bugün aslında Christmas'ın ikinci günü, o yüzden çoğu yer resmi tatilde ama Müzeler Adası'ndaki müzelere resmi tatil sırasında da girebiliyorsunuz. Normal bilet fiyatlarına çektim, onları size göstereceğim. Biz Erasmus Student kartımızla beraber 14,5'a 30 tane müzeye girebiliyoruz 3 gün boyunca. Burada da o girebileceğimiz bütün müzelerin listesi bulunuyor. Şimdi önce New Museum'a gireceğiz. İçerisinde Nefertiti var. Çok heyecanlıyım. Mısır'la ilgili bir müze. Ondan sonra Bergamo'ya ilerleyeceğiz. New Museum'da Türkçe maalesef yok ama diğer müzelerde Türkçe altyapı var. Thank you.
Neo Müzesi'nden çıktık. Şimdi Bergama için sıra bekliyoruz. Korkunç bir sıra var gerçekten.
Sırayı bir göster.
Daha burada arkada da kocaman bir sıra var. Az önce birkaç kişinin pes ettiğini gördük. <laughs> Ama pes etmiyoruz.
Çok soğuk.
Çok soğuk, yağmur yağıyor ve Neo Müzesi bizim için gerçekten çok kötü geçti. Elif'in halinden de anlıyorsunuz.
Fotoğraf çekineceğiz diye güzel giyindik. Hiçbir halta yaramadı.
Dışarıda aptal gibi sıra beklemişiz. Meğerse bileti olanlar yan taraftan geçebiliyormuş. Ama oradaki kadın bize bunu söylemedi. Neyse, geç olsun güç olmasın. Öğrendik şimdi. İçeri girdik. Paltoları bırakacağız çünkü müzeye paltoyla girilmiyor. Yani girdiğiniz zaman çıkartamıyorsunuz. Elinize alamıyorsunuz. Üzerinizde durması gerekiyor. O yüzden şimdi paltolarımızı bırakacağız. Büyük çantalara da izin vermiyorlar. Eşyalarımızı bırakıyoruz. Ondan sonra müzeye gireceğiz. Şu anda Bergama Müzesi'nin içine girdik. İlk gördüğümüz şey İştar Kapısı oldu. İştar Kapısı Babillerin zamanından kalan bir yapı. Zamanında Berlin'in arkeologları bu yapıyı bulmuş ve buraya kadar taşımışlar. Şu an burada gördükleriniz orijinal. Ama bu müzenin içerisinde orijinal olmayan şeyler de var ama bunlar orijinal. İştar Kapısı'na ilerledikten sonra Milet yapısını görüyoruz ama Milet yapısı günümüze tamamen ulaşmış bir yapı değil. O yüzden şu an burada gördüğümüz şey tamamen orijinal değil. Orijinalin üzerine kendilerine bir şeyler katarak orijinale yakın bir yapı yapmaya çalışmışlar. Efes'e çok benziyor. Hemen size gösteriyorum.
Şu anda İştar Kapısı'nın diğer tarafına doğru yürüdük. Burada çok tanıdık bir şey gördüm. Burada Mezopotamya kısmına geçtik ve çoğu şey Türkiye'den getirildi. Getirilenlerin çoğu da şu anda sahte. Yani gerçekleri Türkiye'de bulunuyor. Şimdi o Çorum'daki eserlerin devamını göreceğiz. Aslanlı bir kapı var. O da burada sahtesi var. Gerçeği yine Çorum'da, Hattuşa'da. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu da yine Türkiye'den getirilen aslanlı kapı. Pergama Müzesi'nden çıktık. Zeus Tapınağı'nı göremedik çünkü şu anda restorasyonda. Üzüldük tabii göremediğimiz için. Şimdi müzelerin kapanmasına 2 saat kaldı. Bode Müzesi'ne gidecektik ama yakınımızda National Museum'u gördük. National Museum'a girdik şimdi. Eşyalarımızı bırakıp hemen burayı 2 saatte gezeceğiz. National Museum'da çok fazla kalmadan çıktık. Zaten içeride sadece tablolar var. Aşırı derecede yorgunuz. Yaklaşık yarım saat harcadık. En az süreyi de burada harcamış olduk. Bu arada bütün müzelerin görevlileri bizi mahvetti. Elif diyor ki bütün Almanlar böyle değil. Umarım değillerdir.
Değil. Çoğu öyle. <laughs>
Gerçekten yani olmadık yerden sorun çıkartıp sürekli uyarıda bulundular. Biz de çok gerildik. İçerisi zaten kalabalık. Yağmurda ıslanmışız, yorgunuz. Bir de onlar böyle sürekli şey yapınca, uyarınca insanın sinirleri bozuluyor. Yok işte ceketi üstüne giyeceksin.
Ceketini bile elinde taşıyamıyorsun.
Çantanın fermuarı tabloları çizebilir. Çapraz takacaksın.
Evet.
Sonra <laughs> Vahide çıkış nerede diye soruyor. Adam şemsiyeyle içeri giremezsin diyor falan. Yani
Dinlemiyor ki direkt.
Ve sanki Almanca biliyormuşuz gibi Almanca anlatıyor.
Saldırı.
Böyle yarım saat, Allah'ım yarım saat onu dinliyorsun. Böyle çantayı gösteriyor, paltoyu gösteriyor, anlatıyor, anlatıyor. Tamam diyorum, paltoyu giyiyorum, hala anlatıyor. Konuşmayı seviyorlar. Ben dinlemeyi sevmiyorum. Çok yorgunum. <laughs> Yarın 2 tane müzeye daha geleceğiz. Ama şimdilik bugünlük gerçekten doyduk. <laughs> Umarım yarın çok fazla gıcık görevli görmeyiz.
<laughs> Eslem, senin bu şemsiyeyle derdin ne?
Bilmiyorum.
Açılmıyor.
Olmuyor. Vahide. Vahide. Acaba şemsiyemi açmak ister misin? Günaydın. Berlin'in ikinci gününe başladık. Yine Friedrichstrasse'de indik. Şimdi müzelerin olduğu adaya doğru ilerliyoruz. Hatta önümde şu anda Bode Museum'u görüyorum. Dün 3 tane müze görebildik. Toplamda 35 tane müze gezme hakkımız var. Gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Yarın da yine devam ediyor müze kartla gezme şansımız. Bugün inşallah 5 tane müze göreceğiz. Yarın da geriye kalanları sırayla gezmeye çalışacağız. Aynı zamanda bugün Berlin Katedrali'ni de göreceğiz. Şimdi ilerliyoruz. Bugün yağışlı değil ama bayağı soğuk. Bir de sabah buraya gelirken metroda bilet kontrolü oldu. Normalde Almanya'da çok fazla bilet kontrolü olmuyor. Biz de o aldığımız bilet kartına 30 euro verdiğimiz için kendimizi çok kötü hissediyorduk. Çünkü biletsiz binen çok fazla kişi vardı. Ama bilet kontrolü oldu. İyi ki almışız. Bir de bileti aldıktan sonra makineye basarken biz yanlışlıkla ön tarafına basmıştık tarihi. O yanlış oldu. Kızlar bu taraftan. O yanlış olmuştu. Tekrar arkasını çevirip bir kez daha bastık. O birazcık sorun yarattı ama aynı gün içinde bastığımız için bir şey olmadı. Siz o basarken makineye dikkat edin. Tam müzeye giriyorduk ki kamerayı bir açtım. SD kart çökmüş. Dün neler çektim kameradan hatırlamıyorum. Ne kadar kaybım var bilmiyorum. Ama bugün elimden geldiğince telefondan çekip dünü telafi etmeye çalışacağım. Umarım çok fazla kaybım yoktur. Şimdi Bode Museum'a giriyoruz. Eşyalarımızı bırakacağız. İçeriden çekimlere devam edeceğim.
Bode Müzesi'nden çıkıyoruz. Çıkarken böyle arkamda gördüğünüz gibi bir kafenin içerisinden geçiriyorlar. Ondan sonra da hediyelik eşyacının içinden geçiyoruz. Buradan çıkacağız. Çok karışık. Buradaki bütün müzeler çok karışık. Bütün zamanınızı yiyor. Ben buradan geçmiştim kızlar. Burası şey değil, çıkış değil. Bir geçtiğiniz yerden sürekli geçiyorsunuz. Böyle bir sürü kapı var. Hepsi birbirine çok benziyor. O yüzden çok zamanınız gidiyor, haberiniz olsun. Şu an saat 12.30 oldu. Diğer müzeleri nasıl yetiştireceğiz bilmiyoruz. Müze içerisinde en çok sevdiğim şey, şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Bir tane sandalye ama aslında yani şey, taht gibi bir şey. O sandalyeye oturan kişiler en otorite sahibi insanlar oluyormuş ve çok şık gözüküyordu. En çok onu sevdim. Şimdi hızlıca ilerliyoruz. Diğer müzeye geçeceğiz. Bu arada burada çalışan görevliler çok daha tatlı diğer müzedeki insanlara göre. <laughs> Saçma uyarılarda bulunup insanlara sanki suç işliyormuş gibi bakmıyorlar. Sevdik burayı. Hemen çıkıyoruz şimdi. <laughs> Hava aşırı soğuk, burnumu görüyorsunuz kıpkırmızı oldu. Arkamda Berliner Dom var. Müthiş ama şu an birazcık restorasyonda. Yine de harika gözüküyor. 360 derece etrafını dolaştıktan sonra şimdi Alte Museum'a geldik. Giriyoruz.
Hava buz gibi. Şimdi Altes Museum'dan çıktık. Birazcık daha böyle o müzeler adasının dış kısmında kalıyor. Historische Museum'a geldik. Burası Alman Tarihi Müzesi. Saat 4 oldu. Hava yavaş yavaş kararıyor. Müzelerdeki işlerimizi bitirdik. Şimdi yine müze kartla girilebilen bir kiliseye gidiyoruz. Nikolay Kilisesi. O da Berlin'in ilk kilisesiymiş. Gördüğünüz üzere akşam oldu. Alexanderplatz'tayız. Birazcık alışveriş yaptık. Şimdi önümüzde Christmas Market var. Geziyoruz.